Merhaba, ben Cem Yılmaz. Teşekkür ederim. Değerli hayranı olduğum kıymetli büyüklerim, sinemaya beraber emek verdiğimiz arkadaşlarım, setlerde gördüğüm arkadaşlarım, sinema severler, basın mensupları, misafirlerimiz ve Gonca Vuslateri. Ben sinemanın ...gülen yüzünü temsilen sizlerle beraberim. Bir grup marjinalin yüzünü e, ağırtan... ...bizi e, bu küçük mekanda... E, ...AKM şu anda müsait olmadığı için... E, <laughs> ...bu küçük mekanda farkındaysanız... ...piyano da boş, Fazıl da programdan çıkarıldı. Deminden beri orada oturuyorum. Atilla abinin ensesini gördüm. <laughs> Ve hatırladım dedim Atilla abi ben bir gün zengin olursam dedim. <gülüyor> oldu. <gülüyor> Ve dedim olursam dedim onur ödül alacaksın dedim. Netekim o da oldu. Çok güzel insanlarız. Hepimiz daha iyilerine layığız ama geceyi şenlendirecek en kaliteli komedyen ne yazık ki müsait. Fazla da politik olmayan ben vardım. <laughs> Bu rakama böyle bir miza. Öncelikle Siyad'ın gençlik kolu başkanı Atilla Dorsa'ya <laughs> ve sonsuz emek göstererek Hakikaten vizyona giren her filmde e, sanat filmi, gişe filmi, popüler sinema diye ayırt etmeden seçkisine koyan e, her davette her tür filmin basın gösterimine ilgi gösterip vakit ayıran izleyen tüm e, sinema yazarı arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. E, sinema Bir Mucize. Bugün İzzet Günay'la Gonca Vuslateri eğer ...bir salonda, aynı salonda olabiliyorsa işte bu bir sinemanın... <laughs> ...mucizesi demektir. Eğer şu sahne varlığımla beni gülrü sürurü alkışlıyorsa bu bir mucizedir. Gerçekten sizlerle olmak e, çok güzel bir duyguydu ve müjde bırakıyorum. E, <laughs> Ve bayrağı genç bir arkadaşıma teslim edeceğim. Adet olduğu üzere onur ödülleri demin Nebahat Hanımdan da gördük. Bu sene gençlere gidiyor. <laughs> Halit Kıvanç bak. bak, bak. <laughs> Hayır, şakanın da sınırı olmalı. Halit Kıvanç değil. Önce veterinerimizi izleyelim. E o zaman e, madem hadi e, moda deyimle. Sürpriz yapalım. Önce VTR diyelim. Evet. Hem Gonca da tanısın <laughs> kim olduğunu. <laughs>